Bugün sizinle İslam'ın ilk dönemlerine, e, Medine'ye doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Elimizdeki kaynak Doçent Doktor Mustafa Ağırman'ın Hazreti Peygamber'in Mescidde Yaptığı Sohbetler makalesi. Odak noktamız da Mescid-i Nebevi, yani Peygamber'in mescidi. Ama e, göreceğiz ki burası bildiğimiz anlamda sadece bir ibadethane değilmiş.
Kesinlikle öyle. Yani genelde mescit deyince aklımıza ilk gelen şey namaz kılınan bir mekan, değil mi?
Evet, genelde öyle.
Ama işte Mescid-i Nebevi'nin kuruluşuna, ilk yıllarındaki işlevine baktığımızda buranın aslında yeni kurulan o Müslüman toplumunun adeta atan kalbi olduğunu görüyoruz.
Atan kalbi, güzel bir benzetme.
Evet, bilginin üretildiği, paylaşıldığı, hani toplumsal bağların kurulup güçlendiği, hatta idari kararların alındığı e, çok boyutlu bir merkezden bahsediyoruz aslında.
Amacımız da tam olarak bu zaten. Kaynağımıza dayanarak peygamberin bu mekanı nasıl bir eğitim ve e, topluluk merkezine dönüştürdüğünü anlamaya çalışacağız. Orada yapılan sohbetlerin içeriği neydi? Hangi yöntemler kullanılıyordu? Ve tüm bunların o dönemin insanları yani sahabe nesli üzerindeki etkisi nasıldı? Gelin bu konuya birlikte daha yakından bakalım. Kaynağımız İslam'da imandan hemen sonra gelen en temel hakikatin namaz olduğunu söylüyor ve özellikle cemaatle kılınmasının önemini vurgulayarak başlıyor.
Evet.
Zaten Peygamber'in Medine'ye hicret ettikten sonraki ilk işlerinden biri de Mescid-i Nebevi'yi inşa etmek olmuş. Bu acele hani sanki mescidin sadece bir ibadet yeri değil, daha temel bir ihtiyaca cevap verdiğini gösteriyor gibi, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Mescit biliyorsunuz kelime anlamıyla secde edilen yer. Peygamber Medine'ye ulaştığında devesinin e, Neccaroğullarına ait bir hurma kurutma yerinde çöktüğü anlatılır.
Hı hı.
Burası da Sehl ve Silveyl adında iki yetim kardeşe aitmiş. Peygamberimiz burayı onlardan tabii bedelini ödeyerek satın alıyor ve hemen mescidin inşasına başlıyor.
Kendisi de çalışıyor hatta inşaatta, değil mi?
Aynen öyle. Bizzat kerpiç taşıdığı sahabelerle birlikte çalıştığı rivayet ediliyor. Mescidin hemen yanına da kendisi ve ailesi için mütevazı odalar ve bir de Suffa adı verilen hani gölgelikli bir bölüm ekleniyor.
Suffa, evet bu önemli bir detay.
Çok önemli. Çünkü Suffa yani mescide bitişik, özellikle ilim öğrenmeye adanmış kimsesiz sahabelerin kaldığı bu bölüm zamanla İslam tarihindeki ilk yatılı medrese gibi bir işleve sahip oluyor adeta.
Peki bu kadar merkezi bir konumda inşa edilen mescidin işlevleri nelerdi? Sadece namaz ve e, Suffa'daki eğitim miydi? Yoksa hayatın daha fazla alanına mı dokunuyordu acaba?
İşte kaynağımız tam da burayı detaylandırıyor. Mescid-i Nebevi o asr-ı saadet dediğimiz dönemde, yani Peygamber ve ilk dört halife döneminde inanılmaz derecede çok yönlü bir merkezmiş.
Nasıl yani, neler vardı mesela?
Şöyle birkaç başlıkta toplayabiliriz belki. Birincisi tabii ki manevi ve eğitim merkezi.
Günde beş vakit namaz cemaatte burada kılınıyor. Aynı zamanda peygamberin dersleri, sohbetleri tam bir okul, bir medrese işlevi görüyor. Sahabe nesli dediğimiz kuşak burada yetişiyor.
Tamam, bu zaten beklenen bir işlev.
Evet. İkincisi sosyal ve diplomatik merkez. Şehre gelen yabancı heyetler, önemli misafirler burada ağırlanıyor, görüşmeler burada yapılıyor. Aynı zamanda yoksulların, kimsesizlerin sığındığı, hani sosyal yardımlaşmanın organize edildiği bir yer.
Yani hem bir okul, hem bir kabul salonu, hem de bir sosyal hizmet merkezi gibi. İlginç.
Aynen öyle. Bitmedi. Üçüncüsü de idari, adli ve askeri merkez. Devlet işleri buradan yürütülüyor, önemli kararların alındığı o meşveret yani danışma, şura toplantıları burada yapılıyor.
Devlet işleri bile mi?
Evet evet, anlaşmazlıklar, davalar burada çözülüyor. Peygamber bizzat yargı görevini burada yerine getiriyor. Hatta ordu sefere çıkmadan önce burada toplanıyor. Sancaklar burada veriliyor, komutanlar tayin ediliyor. Yani bir nevi başkanlık makamı, meclis, adliye ve genelkurmay karargahı işlevlerini de aynı anda üstlenmiş.
Bu kadar farklı işlevin tek bir mekanda toplanması gerçekten eee, çok çarpıcı.
İşte bu yüzden kaynak metin diyor ki, İslam medeniyeti bir cami medeniyetidir. Yani medeniyetin bütün unsurları, maneviyat, eğitim, siyaset, hukuk, sosyal hayat, hepsi mescidin etrafında şekillenmiş, onunla bütünleşmiş.
Yani mescit sadece bir bina değil, bir yaşam biçiminin, bir medeniyet anlayışının merkezi olmuş.
Tam olarak öyle.
Bu bağlamda kaynakta mescit ve cami kelimeleri arasındaki farka da değiniliyor. Günümüzde de kullanıyoruz bu iki kelimeyi. Kökeni o döneme mi dayanıyor?
Evet, ilginç bir e, dilsel gelişim süreci var orada. Başlangıçta özellikle cuma namazı gibi büyük cemaatlerin toplandığı mescitler için El Mescidül Camii ifadesi kullanılmış. Yani toplayan mescit.
Anladım, toplayan.
Zamanla bu ifade kısalıp sadece cami halini almış. Genellikle de cuma namazı kılınan, içinde hutbe okunan bir minberi olan daha büyük mekanlar için kullanılmaya başlanmış. Daha küçük, minbersiz ibadet yerlerine ise mescit denmiş.
Osmanlı mimarisinde de bu ayrım var sanırım. Selatin camileri, mahalle mescitleri gibi.
Aynen öyle. Kaynak, Hazreti Peygamber döneminde Medine'de başka mescitler de olduğunu ama cuma namazının sadece Mescid-i Nebevi'de kılındığını belirtiyor. Bu da onun o merkezi rolünü daha da pekiştiriyor tabii.
Şimdi biraz da bu merkezin kalbine inelim. Yani peygamberin öğretmenlik rolüne ve mescitteki derslere odaklanalım. Kaynak bütün peygamberlerin aslında birer öğretmen olduğunu, toplumlarını eğittiğini söylüyor.
Evet, bu çok temel bir nokta.
Hatta Kur'an'dan bir ayete, Bakara iki yüz on beş bir atıfla peygamberin temel görevlerini sıralıyor. Allah'ın ayetlerini okumak, tilavet, insanları manevi kirlerden arındırmak, tezkiye, kitabı yani Kur'an'ı ve hikmeti öğretmek, talim.
Bu görevler mescitte nasıl pratiğe dökülüyordu?
İşte Mescid-i Nebevi tam da bu görevlerin yerine getirildiği ana mekan aslında. Peygamberimiz özellikle sabah namazlarından sonra ve cuma günleri düzenli olarak sohbetler yapardı. Ama bu hani sadece bu zamanlarla sınırlı değildi.
Değil mi? İhtiyaç oldukça.
Aynen. İhtiyaç duyulan her an bir soru üzerine, bir olay üzerine, gece veya gündüz fark etmeksizin bu sohbetler gerçekleşebiliyordu. Sahabelerin bu derslere olan ilgisi ise gerçekten e, olağanüstüydü.
O kadar ki mescide biraz uzakta oturanlar bile bu bilgi akışından mahrum kalmamak için çok ilginç çözümler bulmuşlar. Mesela Hazreti Ömer'in uygulaması anlatılıyor.
Evet, evet. On nöbetleşme olayı.
Medine'nin üst kısımlarında oturan ensardan bir komşusuyla nöbetleşiyorlar. Biri bir gün mescide gidip o gün inen vahyi, peygamberin sohbetini dinliyor, akşam dönünce arkadaşını anlatıyor, ertesi gün diğeri gidiyor. Bu bilgiye ulaşma ve onu paylaşma arzusunun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Bilginin değerini ve yayılması için gösterilen çabayı çok net ortaya koyuyor bu durum. Namazlardan sonra mescitte kalan sahabeler de hemen dağılmazmış zaten. Kendi aralarında küçük halkalar oluşturup sohbet eder, öğrendiklerini birbirlerine anlatır, müzakere ederlerdi.
Hı hı.
Peygamberimiz de bu halkalarla tek tek ilgilenir, bazen bir halkanın yanına oturur, onların sohbetine katılırdı. Özellikle ilimle meşgul olan Suffa ehline ayrı bir önem verdiği belirtiliyor.
Evet, o meşhur olay var değil mi? İki halka meselesi.
Aynen o. Kaynakta aktarılıyor, Peygamberimiz bir gün mescide girdiğinde iki ayrı halka görüyor. Bir grup Kur'an okuyup dua ediyor, diğer grupsa ilim öğreniyor ve öğretiyor. Peygamberimiz her iki grubun da hayırlı bir iş yaptığını belirtiyor. Ama sonra ben de ancak bir muallim, öğretmen olarak gönderildim diyerek ilim öğrenilen halkaya katılıyor.
Dua edenleri bırakıp ilim öğrenenlere katılması, bilginin o dönemdeki değerine ve peygamberin kendi misyonunu nasıl gördüğüne dair çok güçlü bir mesaj veriyor aslında.
Kesinlikle.
Peki, bu derslerde kullanılan öğretim yöntemleri nasıldı? Sadece konuşup anlatıyor muydu yoksa daha farklı teknikler de var mıydı işin içinde?
Kaynağa göre oldukça çeşitli yöntemler kullanılıyordu. Hatta bugünün pedagojik yaklaşımları ile bile paralellikler kurmak mümkün. Yani sadece tek düze bir anlatım değil, çok daha interaktif ve uygulamalı bir eğitim söz konusuydu.
Mesela?
Birkaç temel yöntem öne çıkıyor. Birincisi kademeli öğretim. Yani bilgiyi basitten karmaşığa, kolaydan zora doğru verme ilkesi.
Aşama aşama yani.
Evet.
Sahabeden Cündep bin Abdullah'ın bir sözü var. Biz Kur'an'ı öğrenmeden önce imanı öğrendik, sonra Kur'an'ı öğrendik ve onun sayesinde imanımız daha da arttı diyor. Tam da bunu ifade ediyor. Önce temel inanç esasları, sonra ibadetler, diğer hükümler. İnsanların anlayış seviyeleri de gözetiliyor.
Mantıklı.
Hatta kaynakta geçen Rabbani alim tanımı da bunu destekler. İnsanlara büyük ilimlerden önce küçük ilimleri öğreten kimsedir. Yani temeli atmadan çatıya geçmemek gibi bir prensip.
Bu yaklaşım öğrenmeyi daha kalıcı ve e, sindirilebilir kılıyor olmalı. Başka hangi yöntemler vardı?
İkincisi, çok sık başvurulan soru-cevap yöntemi. Bu çift yönlü işlemiş, hem Peygamberimiz dikkat çekmek veya düşündürmek için soru soruyor.
O meşhur müflis kimdir sorusu gibi mi?
Aynen öyle. O çok bilinen bir örnek. Herkes dünyevi iflası düşünürken, Peygamber asıl müflisin ahirette kul hakları yüzünden tüm sevaplarını kaybeden kişi olduğunu açıklıyor. Hem de sahabelerin merak ettiklerini sorması teşvik edilmiş, buna çok önem verilmiş.
Sahabeler rahatça soru sorabiliyor muydu yani?
Hem de nasıl? Kaynakta anlatılıyor. Sabah namazı sonrası sahabeler, Kur'an'ın yorumu, miras hukuku, hatta rüya tabirleri gibi çok çeşitli konularda Peygamberimize sorular yöneltiyorlarmış. Hatta hutbe okunurken bile bir sahabenin ayağa kalkıp soru sorduğu ve Peygamberimizin hutbesini bölüp cevap verdiği durumlar olmuş. Bu da ortamın ne kadar interaktif ve açık olduğunu gösteriyor.
Vay canına. Demek ki tek taraflı bir bilgi aktarımı değil, karşılıklı bir etkileşim söz konusuymuş. Peki ya uygulamalı konular, namaz gibi mesela?
İşte orada da üçüncü yöntem devreye giriyor. Göstererek öğretme, yani tatbikat. Özellikle namaz, abdest gibi fiziksel uygulaması olan ibadetler bizzat gösterilerek öğretilmiş.
Nasıl mesela?
Sahabeden Sel bin Sa'd anlatıyor, Peygamberimiz mescide yeni yapılan üç basamaklı minberin üzerine çıkıp namaz kılmış. Rükû ve secdeleri orada yapmış, sonra da cemaate dönüp, "Ey insanlar, benim böyle yaptığımı görüp namazımı öğrenesiniz ve benim namazıma uyasınız diye böyle yaptım" demiş.
Çok net bir uygulama.
Sadece genel gösterim de değil, birebir düzeltmeler de var. Ebu Hureyre'nin anlattığı o olay mesela, namazını eksik ve hızlı kılan bir adama Peygamberimizin tam üç kez dön ve yeniden kıl, çünkü sen namaz kılmadın dediği.
Evet, evet, çok bilinen bir hadis o.
Adam sonunda dayanamayıp seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki bundan daha güzelini yapamıyorum, bana doğrusunu öğret deyince Peygamberimiz sabırla namazın nasıl kılınması gerektiğini adım adım tek tek tarif ediyor.
Bu da hem görsel öğrenmenin hem de bireysel rehberliğin önemini gösteriyor.
Anlıyorum. Kademeli öğretim, soru cevap, tatbikat, çok yönlü bir yaklaşım gerçekten. Peki bu derslerin içeriği nasıldı? Hep dini konular mı konuşuluyordu? Yani Kur'an, ibadetler, ahlak mıydı sadece?
Ağırlıklı olarak tabii ki bu konular vardı. Kur'an'ın açıklanması yani tefsir, ibadetlerin doğru uygulanması, güzel ahlak ilkeleri, iman esasları. Bunlar merkezdeydi ancak kaynak içeriğin bundan çok daha geniş olduğunu gösteren ilginç detaylar da sunuyor.
Ne gibi mesela?
Mesela Peygamberimizin sabah sohbetlerine bazen rüya tabirleriyle başladığı belirtiliyor.
Rüya tabirleri mi? Bu biraz şaşırttı beni. Günümüzdeki sohbet formatlarından epey farklı.
Evet, ilginç değil mi? Hem sahabelerin gördüğü rüyaları yorumluyor, hem de kendisinin gördüğü önemli rüyaları anlatıp bunlar üzerinden mesajlar veriyor. O dönemin kültürel bağlamı içinde düşünmek lazım tabii. Rüyalar insanlar için önemliydi.
Anladım.
Kaynakta sahabeden Sümüre bin Cündüb'ün aktardığı çok uzun ve e, etkileyici bir rüya anlatılıyor. Peygamberimiz bu rüyasında vefat sonrası hayatta çeşitli günahların karşılığı olarak farklı cezalara çarptırılan insanları görüyor. İşte yalan söyleyen birinin demir kancalarla yüzünün parçalanması, Kur'an'ı öğrenip terk edenin veya namaza yatıp kalanın başının taşla ezilmesi, zina edenlerin tandır gibi bir fırında yanması, faiz yiyenlerin kan nehrinde yüzüp ağızlarına taş atılması gibi.
Bayağı detaylı ve ürkütücü tasvirler.
Evet. Sonra da Cebrail ve Mikail olduğu belirtilen iki melek bu gördüklerinin ne anlama geldiğini tek tek açıklıyor. Bu, ahiret hayatı ve amellerin sonuçları hakkında son derece canlı ve ders verici bir anlatım sunuyor aslında.
Gerçekten etkileyici. Peki başka hangi konular gündeme geliyordu? Mesela geleceğe dair bir şeyler?
Evet, o da var. Ebu Zeyd el-Ensari isimli bir sahabe anlatıyor, Peygamberimiz bir sabah namazından sonra minbere çıkıp öğle vaktine kadar konuşmuş. Sonra namazdan sonra ikindiye kadar, sonra tekrar akşam vaktine kadar. Ve bu uzun konuşmasında olmuş ve olacak her şeyi anlattığını söylüyor.
Sabahtan akşama kadar mı?
Evet, özellikle gelecekte yaşanacak fetihlerden, ortaya çıkacak fitnelerden, yani toplumsal kargaşa ve sınanmalardan bahsettiği aktarılıyor. Kaynak, bu tür bilgilerin Kur'an dışında peygamberimize vahiy ile bildirilen ve hikmet olarak adlandırılan bilgiler olabileceğini belirtiyor. Yani sohbetlerin içeriği sadece geçmiş ve mevcut durumla değil, gelecekle ilgili uyarı ve müjdeleri de kapsayacak kadar genişmiş.
Şimdiye kadar anlattıklarınızdan Mescid-i Nebevi'nin erkek sahabeler için ne kadar merkezi ve e, dönüştürücü bir yer olduğu çok net anlaşılıyor. Peki ya kadınlar? O dönemin toplumsal yapısını düşündüğümüzde kadınların bu eğitim ve sosyalleşme sürecindeki yeri neydi? Kaynak bu konuda ne diyor?
Bu, kaynağın özellikle altını çizdiği ve bence çok önemli bir konu. Hani genel bir algı vardır ya, kadınlar geri plandaydı gibi.
Evet, maalesef öyle bir algı var.
İşte kaynak tam tersini söylüyor. İslam'ın ilk döneminde kadınların Mescid-i Nebevi'deki hayata ve eğitim faaliyetlerine aktif katılımı teşvik edilmiş. Peygamberimiz bizzat erkeklere hitaben Allah'ın kadın kullarını Allah'ın mescitlerinden men etmeyin buyurmuş.
Açıkça teşvik etmiş yani.
Aynen, kadınlar da erkekler gibi beş vakit namaza, cuma namazlarına, bayram namazlarına katılabiliyorlardı. Hatta mescidin bir kapısının özellikle kadınların giriş çıkışı için ayrıldığı Babun Nisa Kadınlar Kapısı rivayet ediliyor. Yani sadece teorik bir izin değil, pratikte de kolaylık sağlanmış.
Peki şu Atike bint Zeyd örneği var. O da çok ilginç değil mi?
Kesinlikle. Atike, zeki ve dindar bir hanım. Hazreti Ömer onunla evlenmek istediğinde bir şart koşuyor. Mescide gitmesine engel olunmayacak. Ve Hazreti Ömer bu şartı kabul ediyor. Daha sonra Hazreti Ömer şehit edilince Zübeyir bin Avvam ile evlenirken de aynı şartı öne sürüyor. Bu kadınların mescide gitme hakkını ne kadar benimsediklerini ve bunu bir şart olarak öne sürebildiklerini göstermesi açısından çok manidar.
Peki öğrenme süreçlerine nasıl dahil oluyorlardı? Sadece namaz kılmak ve genel hutbeleri dinlemekle mi sınırlıydı bu katılım?
Hayır, daha aktifti. Namazları kılıyorlar ve cuma hutbelerini dikkatle dinliyorlardı tabii. Hatta Ümmü Hişam bint Harise isimli bir sahabe hanım var. Diyor ki, ben Kaf suresini her cuma hutbede okunduğu için doğrudan Peygamberimizin ağzından dinleyerek ezberledim.
Direkt hutbeden sure ezberlemiş yani.
Evet.
Bayram namazlarında ise Peygamberimiz genel hutbesini bitirdikten sonra ayrıca kadınların bulunduğu tarafa gidip onlara özel olarak öğütlerde bulunurmuş, onları sadaka vermeye teşvik edermiş.
Özel ilgi gösteriyor yani.
Bir de şu var, özel günleri nedeniyle namaz kılamayan kadınların bile bayram sabahı namaz kılınan alanın biraz dışında bulunarak tekbirlere, duaya katılmaları, o bayramın manevi atmosferini yaşamaları teşvik edilmiş. Bu da çok kapsayıcı bir yaklaşım bence.
Gerçekten öyle. Peki doğrudan eğitim talepleri olmuş mu kadınlardan? Yani bize de ders ver gibi.
Olmuş. Hem de çok net bir şekilde. Kaynakta Ebu Said el-Hudri'yi aktarıyor. Kadınlar bir süre sonra peygamberimize gelip diyorlar ki, Ey Allah'ın Resulü, erkekler senin etrafında toplandığı için biz senden yeterince istifade edemiyoruz. Bize özel bir gün ayırsan da o gün bize ders versen.
Vay canına, ne kadar açık bir talep. Değil mi? Ve Peygamberimiz bu talebi olumlu karşılıyor, onlara özel bir gün tahsis ediyor. O gün onlarla buluşup sohbet ediyor, sorularını cevaplıyor. Bu olay kadınların öğrenme arzusunu açıkça dile getirebildiklerini ve bu taleplerinin bizzat peygamber tarafından ne kadar ciddiye alınıp karşılandığını gösteren çok önemli bir kanıt bence.
Tüm bunları bir araya getirdiğimizde Medine'deki o ilk mescidin gerçekten de sadece e, duvarlardan, hurma kütüklerinden ve kerpiçten ibaret bir yapı olmadığı çok netleşiyor.
Kesinlikle.
Burası yaşayan, nefes alan, sürekli bilgi, maneviyat ve toplumsal enerji üreten bir merkezmiş adeta. Peygamberin rehberliğinde hem erkekler hem de kadınlar için son derece kapsayıcı bir öğrenme, ibadet etme, sosyalleşme ve hatta yönetime katılma alanı olmuş.
Evet.
İslam tarihinin o örnek nesli olarak andığımız sahabe kuşağı büyük ölçüde bu mescidin atmosferinde, bu sohbet halkalarında yetişmiş diyebiliriz sanırım.
Kesinlikle öyle. Kaynağın da vurguladığı gibi Mescid-i Nebevi, İslam medeniyetinin çekirdeğiydi adeta. İbadetle hayatın diğer alanları, eğitim, yönetim, hukuk, sosyal yardımlaşma arasında öyle keskin ayrımlar yoktu o dönemde. Hepsi bu merkezi mekanda iç içe geçmiş durumdaydı.
Hı hı.
Peygamberin kullandığı o kademeli öğretim, soru cevaba verdiği önem, yaparak yaşayarak öğrenmeyi teşvik etmesi, bireysel farklılıklara dikkat etmesi ve kadınları dışlamayan, tam tersine onların taleplerine cevap veren kapsayıcı tutumu, tüm bunlar sadece tarihsel bir bilgi olmanın ötesinde günümüzdeki eğitim yaklaşımları, topluluk oluşturma stratejileri, hatta mekan tasarımları için bile üzerinde düşünmeye değer e, çok zengin dersler içeriyor aslında.
O halde bu incelememizin sonunda size şöyle bir düşünce egzersizi önerelim sevgili dinleyiciler. O ilk mescidin sahip olduğu bu bütünleşik yapı, yani ibadetin, öğrenmenin, sosyal etkileşimin, yönetimin ve adaletin aynı çatı altında buluştuğu bu model, günümüz dünyasına, bizim modern topluluklarımıza ne gibi ilhamlar verebilir? Acaba günümüzdeki ibadethaneler, eğitim kurumları, sivil toplum merkezleri veya diğer kamusal alanlar bu modelin hangi unsurlarını, hangi ruhunu yeniden canlandırarak daha canlı, daha kapsayıcı ve toplumun farklı ihtiyaçlarına daha bütüncül cevap veren mekanlar haline gelebilir? Bu sorular üzerine biraz düşünmek üzere sizi baş başa bırakıyoruz.